Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, logo yansıtla birlikte bu logoları deneyeceğiz. E, logolarımız Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, böyle öyle. Bunlar da bunlar büyüğüydü. Bunlar da onların küçük hali. Yani birbir, birbirlerinin birbirlerine farkı yok. Normalde bunlar büyük, bunlar küçük. Normalde hepsi aynı. Şimdi arkadaşlar bu logoları aletimize takarak önünüzdeki yansıtma şeyimizde göreceğiz. Yansıtma panelinde. Şimdi Fenerbahçe'den başlayalım. Bu, bu alette logolarımızı ters koyacağız. Yani bütün aletlerde öyle değil mi baba? Bizim yaptığımız. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kalktık, aletim, ay, logomuzu önde gösteriliyor. Görüyorsunuz. Buradan da arkadaşlar Fenerbahçe, Fenerbahçe logosu bu. Bunu şimdi bu şuradan da netliğini ayarlıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle yaparak, hareket ettirerek netliğini ayarlıyoruz. Bunu böyle. Şimdi çıkartalım Fenerbahçe'yi. Şimdi Galatasaray. Yine ters çevirip koyacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu Galatasaray. Şimdi bunu biz ters koyduk. Yani düz koyduk. Biz alete göre düz, bize göre ters. Şimdi bunu bunu düz şekilde koyacağız. Düz şekilde.
Öbür türlü.
Böyle. Evet arkadaşlar, bu Galatasaray'ımız. Şimdi bunu çevireceğiz. Bir dakika. Yere düştü.
Güzeldi de böyle. Şimdi Beşiktaş'ı göstereceğim arkadaşlar size. Sıra Beşiktaş logomuzda. Yine çevirelim. Döndürelim yani. Bunu arkadaşlar bu düz hali. Böyle. Şimdi bunu bir girse. Niye düştü? Durmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu da Beşiktaş. Bu Beşiktaş logomuz. Şimdi arkadaşlar sırada Trabzon. Takıyoruz. Bir dakika. Böyle Evet arkadaşlar, bu da Trabzon. Son logomuz yani Trabzon. Bunu çıkartalım. Şimdi arkadaşlar dört logomuz var. Dört tane logomuzu da denedik. Küçükleri denemedik. Zaten aynılar. Sadece küçülmüş hali. Evet arkadaşlar, bu logo yansıt yaptığımız, bizim yaptığımız bir şey. Böyle buradan ışık yansıtıyor. İki tane e, merceğimiz var. Merceklerden şu mercekten netliğini ayarlıyoruz. Mesela bir tane şeyden örnek göstereyim. Beşiktaş'tan örnek göstereyim mesela. Öylesine koydum biraz. Şöylesine koydum. Şimdi arkadaşlar bu böyle. Bir, beş. Evet arkadaşlar, bununla bunun arasında bir de bir parmak boşluk olacak. Arkadaşlar şimdi oraya baktığımızda ayarımız net değil. Buğuluk görüyoruz. Şimdi bunu netliğini ayarlıyorum buradan. Bunu böyle biraz böyle yaptığımızda ayarlanıyor. Evet arkadaşlar, nasıl yaptığımı da göstereyim. Bunları böyle birazcık açıyoruz. Tam açmıyoruz. Bakın hala takılı. Bunu böyle hareket ettirerek, çok fazla değil. Bunu böyle tam getirdiğimizde netliği ayarlıyoruz. Her logoda aynı mıydı bu netliği? Tamam, her logoda aynıymış. Burada da bir parmak boşluğumuz olacak. Onu bir daha söyleyelim. Hı.
Evet arkadaşlar, cihazımız bu şekilde. Buradan kablo var. Kablodan ya da şey takılıyor biliyorsun. Bir de arkadaşlar önceki videoyu söylemiştim herhalde. Bu sefer başka bir tane şey vereyim. Mesela Trabzon'dan örnek vereyim. Bu mesela Trabzon. Bunu buraya koyduğumuzda bu böyle dur, bir dakika ters koyuyorum herhalde. Evet arkadaşlar. Bunu da ters koymuşum. Bir döndüreceğim. Düz koyacağım. Şöyle bunu böyle şöyle. Heh, arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Bu böyle düz arkadaşlar. Bu böyle durabiliyor. Ama bunun bir de şu demiri vardı biliyorsunuz.
Ters sekman. Ters.
Ters ekman mı bunun?
Evet.
Bunun adı da ters ekmanmış. Böyle iki tane tutacağı var bunun. Buradan tutuyorsunuz arkadaşlar. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. İlla böyle değil. Ben logoları oradan koyuyorum. Bunu böyle getirip arkasına koyabilirsiniz. Bu niye geçmiyor?
Bastır, içini sıkarak içine bırak.
Hah, arkadaşlar. Yavaşça sıkarak oldu babamın dediği gibi.
Şimdi netliğini ayarla.
İnşallah şu anda bu. Heh, netlik.
Netliğini ayarla şimdi.
Şimdi ayarlayalım netliğimizi. Bir parmak gel bakalım. Tam bir parmak oldu. Şimdi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu da böyle demir. Ee, bunu da şöyle takalım. Ters ekmanı takıyorum. Demiri oradaki tutacağı. Bunun bir netliğini ayarlayacağım. Bir parmak hoşuma gelmiş. Bu. Tamam, netliğini ayarladık arkadaşlar. Şimdi şuradaki düğmeye basınca buradan hem açıp kapanıyordu değil mi baba? Ha. Buradaki düğmeye basınca e, neydi? Logomuz dönmeye başlayacak. Şimdi basıyorum. Bastım. Vallahi dönüyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi sallanıyor. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bu da dönme şeyimiz. Vallahi dönmüyor değil mi? Aynen, nasıl dönüyorsun ya? Evet arkadaşlar, buradaki babamın e, aldığı motorlarla bunu döndürüyor. Bu da dönüyor arkadaşlar, arkasındaki şu şey de dönüyor. Bakın arkadaşlar, parmağım hareket ediyor. Bakın mesela düğmesi hareket ediyor. Dönüyor arkadaşlar orada. Bu da böyle arkadaşlar dönmeli. Bu düğmeye basınca şimdi buna bir daha basınca kapanıyor. Evet ama ters kapattım. Düze gelsin. Düze gel hadi. Kapatacağım. Bım bırırım bım. Bım bırırım bım. Bım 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 bım. Hop. Tamam, oldu arkadaşlar. Bu da böyle dön, bu düğmeye basınca dönüyor. Burada da gördüğünüz gibi yani sekiz tane logomuz, sekiz tane logomuz var. Logo, logomuz var. Burada dört tane büyük, burada dört tane küçük. Zaten birbirinden farklı değiller. Sadece büyükler. Bunlar büyük, bunlar küçük. Şimdi arkadaşlar buradan demirini de çıkartalım. Tamam arkadaşlar, demiri de çıkarttık. Bunu böyle geri şey yapalım ve fişinden çekince kapanıyor olmalı. Evet arkadaşlar, fişinden çekince kapandı. Bu özel şey değil yani, elektriğe bağlanıyor direkt oradan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Bir dakika. Şunu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. dört tane mercekle bu aleti denedik. Evet arkadaşlar, bir videodaki videomuza görüşürüz. Aşağıdan like atmayı, abone olma butonuna basmayı unutmayın. Zili çalarsanız attığımız ilk videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.